Çocuklar selam herkese. Bugün size ünite değerlendirme soruları çözeceğim. Ünite anlaşılmış mı? Yani doğrular, çokgenler, açılarla ilgili sorular var. Bir de konumla ilgili. Bunlarla ilgili sorular çözeceğim. Hemen birinci sorudan başlayayım. bir. Kareli zemin üzerinde verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bunu tek tek inceleyeceğiz. A şıkkına bakarsam M paralel K demiş. Bakıyorum M ile K paralel mi? Nasıl anlayacağız? M doğrusuyla bu M doğrusu K doğrusu hiçbir zaman kesişmemesi lazım. Paralellikte kesiş, kesişme olmuyor. Bakıyorum M ile K kesişmiş burada. Kesişme olduğu için bu paralel değildir. Bunu eledik. B şıkkı M dik, şu dik işareti tersi. Dik işareti doksan derece açı şöyle olur. Diklikte biliyorsunuz doksan derece olması lazım dik işaretinde, yani şöyle artı olacak, doksan derece açı yapması lazım. Bakalım M ile D doğrusu, M ile D'yi aldım bu ikisi. Bakın şöyle bir kesişme yapmış. Şu kadar bir açı, küçük bir açı yani şu kadar. Bu açı dik değil. Dik olması için böyle olması lazımdı. Tam bir kutu olacaktı yani şunu gibi. Alttaki yaptığım gibi. Olmaz. Dolayısıyla bu yarım olduğu için dar açı oluyor. Dolayısıyla bu da dik değil. Yanlış yani. C şıkkı N diktir P'ye. N doğrusu ve P doğrusu. Evet bakıyorum. Evet bu işareti yaptık. Kutu işareti yani üzerine nokta koyduk. Görüyor musun? Kare oluyor yani. Bu doksan derece olduğunu gösteriyor. Doğru. Bu kesinlikle doğru. Bir de D'ye bakalım. D doğru mu yanlış mı? İyice anlayalım. M, K doğrusu P doğrusu. K ve P'yi aldım. Bunlar paralel demiş. Hayır. Paralel olamaz. Paralel doğrular kesişmezdi. Bak yine kesişmiş. Olmaz. Yanlış. Paralel doğrular hiçbir zaman sonsuza gittiği zaman da kesişme olmaz. Adı üzerinde paralel olacak. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bu soru parasız yatılı burslu sınavı iki bin on beş sorusuymuş. İkinci soruya bakalım. Kareli bir zeminde C noktası B noktasının üç birim sağında bir birim yukarısındadır. Yapalım. Soruyu soruyu yaparak gidelim. B noktasının şimdi bir B noktası alacağım. Şurada bir B noktası alayım. B noktası. C noktası bunun üç birim sağında. üç birim sağa gidiyorum. üç. Bir birim yukarısında burada. Dolayısıyla C burası. Bura B ise bura C oluyor. B noktası da A noktasının iki birim solunda üç birim aşağısındaymış. Şimdi B, bu B noktası A'ya göre nasılmış? iki birim solundaymış. O zaman solunda olması için şimdi bunu ters düşünmemiz lazım. B noktası A'nın iki birim solunda.
iki birim solunda. A o zaman sağında olması lazım çocuklar. Değil mi? Soluna düşmesi için A'nın sağında olması lazım. B noktası A'nın sağında olması lazım. iki birim sağa gideceğiz. Burası. E, üç birim aşağıda diyormuş. Tersini düşüneceğiz. Yukarı çıkacağız. Çünkü A noktası e, B noktası A'ya göre diyor. üç birim aşağısında. Aşağıda olması için o zaman A'nın yukarıda olması lazım. üç birim yukarıda olması gerekiyor. bir, aynı hizada iki, üç. Yani A da burada olur. Şimdi B aşağıda kalacağı için tersini düşüneceksiniz çocuklar. B noktası A'ya göre iki birim solunda kalacak. Yani o zaman B noktası A'nın sağında, e, üç birim aşağısında olması için A'nın da üç birim yukarıda olması lazım. Şimdi baktık. Diyor ki A noktasının C'ye göre konumunu soruyor. E, bakıyorum A noktası C'ye göre yukarıda kalıyor. Kaç birim yukarıda? üç birim yukarıda. Pardon, iki birim yukarıda, özür dilerim. iki birim bir, iki birim yukarıda burası. iki birim yukarıda. iki birim yukarıda. E, bir birim de sağında kalıyor. Bakalım cevaplara bakalım. Sağ olan, evet sağ iki tane cevap var sağında olan. iki birim yukarısında olan hangisi? D şıkkı. O zaman cevap çocuklar D şıkkı oluyor. Bir birim sağ, pardon özür dilerim yanlış cevapladık. A noktasının C'ye göre konumunu soruyor. A noktası C'ye göre solunda, özür dilerim. Bir birim solunda kalıyor. Burayı niye sildim ben? Özür dilerim, bir birim solunda, bir birim solunda, iki birim yukarısında. Ters söyledik. Bir birim sol, iki birim yukarısı. Şurası olacak. Bakın az kalsın ben de yanlış yapacaktım. Bu da parası yatılı burslu sınavı iki bin on beş sorusu. Üçüncü sorumuz. Noktalı kağıtta verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? L, şimdi açılara bakalım. L T K açısı. L T K açısı. Şurası dar açı. Evet gerçekten dar açı. doksandan küçük burası. Dar açı. Doğru. Bu doğru. M T O. M T O. Dik açıdır diyor. Bakıyorum doksan derece açı. Şöyle bak kutu yapıyorum. Evet doksan derece açı oluyor. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? doksan derece oluyor. Doğru. P T M. P T M. E, geniş açı diyor. Bakıyorum. Evet doksandan büyük. Bakın ilk çektiğim doksandı şurası. Daha büyük doksandan. Bu da doğru. Geriye D şıkkı kaldı. N T L açısı. E çocuklar N T L açısı hiç dik açıya benziyor mu? Bakın böyle bir açı. Dar açı. Yani bu bir dik değil. Dik olmadığı belli. Hatta değil mi? Dik olması için N T K olsaydı, bakın N T K olsaydı dik açıydı. Ama N T L, N T L dik açı değil. doksandan küçük. Bu dar açı olacaktı bunun cevabı. Dar olacaktı, yanlış. O zaman cevabı işaretliyorum. Yanlış olanı işaretliyoruz.
Evet. Geçelim dördüncü soruya. Yanda verilen noktaların hangisi ikisi birleştirildiğinde oluşan doğru parçası A B doğru parçasına paralel olur? Paraleli soruyor çocuklar. Paralel olmasını şöyle anlayabilirsiniz. Ben size de e, anlattığım gibi. Şimdi A B doğrusuna bakalım. bir, iki, üç. üç tane yatay var. üç yatay. Yani üç sağ. Bir tane de tekrar sayayım. Yani üç sağ olduğunu görüyorsunuz değil mi? bir, iki, ikinci kare, güzel sayı, ikinci kare ve üçüncü kare. üç yatay ya da şöyle sayayım. üç yatay gidiyor. bir, iki, üç. üç tane. üç yatay, üç. Yani sağa gittik. Bir tane de yukarı çıkıyoruz. Yukarı. Bir yukarı. Toplam dört oluyor. üç, bir. O zaman paralel olması için bir üç ya da üç bir olabilir. bir üç ya da üç bir fark etmiyor. Şimdi A şıklara bakarak gideceğiz bunun cevabını yaparken. G ve H diyor. G ve H'yi alırsak G ve H. Kaç yatay var? Yani kaç sağa gitmiş? bir, iki, üç. bir, iki, iki tane de yukarı çıkmış. Noktalar karışmasın diye size yine sayarak gideyim şöyle. Noktalar çok karışıyor. Yine bir, iki, üç, bir, iki. Acaba anlaşılıyor mu çocuklar? bir, bir, iki. iki tane yukarı çıkıyor. üç yukarı, üç sağ, iki yukarı olmaz. Bizimki üç birdi. Bu üç iki olmuş. üç iki olmaz. üç iki olmaz, yanlış. Paralel değil. Aynısı olacak. Paralel dediğimiz aynı doğrular olacak yani. Aynı şekilde giden doğrular olacak. B şıkkı C ve G. C ve G'ye bakalım. bir, bir tane gitmiş. Bir yatay, iki, üç tane dikey gitmiş. Yani bir sağa, üç yukarı. Bu olur çocuklar. bir üç. Değil mi? Ama pardon, paralel olduğu için bir üç olmaz. Özür dilerim. üç bir olacak. O da aynısı olacak. Olmaz. Zaten kesişiyor da aynı zamanda. C ve G doğrular kesişiyor. Bu da olmaz. Böyle aldığın zaman bu böyle gittikçe ne yapar? A B'de kesişir. Bu da olmaz. bir üç de olmaz. üç bir bulacağız ve kesişmeyecek. E ve C doğruları iki bir oluyor. ikiye bir. Değil mi çocuklar? Bu da kesişir. Bunu da aldığı zaman ileriki şeyde kesişecektir. iki bir olmaz. Bunu da eliyoruz. C ve D kaldı sadece. C ve D bir, iki, üç ve bir. Evet, üç bir çocuklar. Doğru. üç bir olduğu için bu. Dolayısıyla cevabımız D oluyor. Aynısı çünkü. A B de üç birdi. O da üç bir. Dolayısıyla bunlar tam paraleldir. bir üç olmaz. bir üç paralel olmaz. Uzunluğu eşit olur ama paralel olmaz. Bizim paralellikte üç bir olacak. Dolayısıyla üç yatay bir dikey olduğu için C ve D paralel oluyor A B C, A B doğrusuna.
Beşinci soru, şekildeki çokgenin herhangi bir köşesinin, köşegeninin çizilmesiyle aşağıdaki çokgenlerden hangisi elde edilmez? Bu çokgen kaçgen çocuklar sayalım. Kenarları saymamız lazım değil mi? Kaçgen olduğunu anlamak için. bir, iki, ya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedigen bir çocuklar. Yedigende bir köşegen çizersem çocuklar altıgen ve daha az olur. Yani mesela bir köşegen birleştiriyorum ya. Mesela diyorum ki neyi birleştirelim? En küçük mesela M ile K'yı birleştirdim. Şimdi M ile K'yı birleştirirsem bu ikisini bir beşgen kalır. Pardon, bir altıgen bir üçgen olur. Değil mi çocuklar? Hatta ee, pardon. Ha evet, altıgen ve yani bakıyorum kenarları sayarsak beşgen mi oluyor? bir, iki, üç, dört, beş. Ha bir beşgen oluyor. Bir de üçgen çıkıyor. Şimdi dolayısıyla beşgen elde ediliyor. Beşgen elde edebiliyorum. E, dörtgen elde edebilir miyim? E, dörtgen de elde edersiniz çocuklar. Çok basit olarak. Şu L ile O'yu birleştirdim. Dörtgen işte. bir, iki, üç, dört. Dörtgen. Yani dörtgen olmaz cevap. Be, e, beşgen de olmaz. Hangisi elde edilemez diyor. Aslında bunlara tik atayım. Elde edilenlere tik atayım ben. Elde edilemez bizim cevabımız olacak. Şimdi geriye altıgenle yedigen kaldı çocuklar. Altıgen elde edilir çocuklar. Neden? İşte mesela ben K ile L ile R'yi birleştirdim mesela en yakın. bir, iki, üç, dört, beş, altıgen oluyor işte. Zaten cevap belli. Yedigen olmaz. Köşegen birleştirince zaten bu bölünecek. Bölüneceği için kenar sayısı azalacak. Dolayısıyla zaten kendisi yedigen. Köşegensiz hali yedigense köşegen hali mümkün değil yedigen olamaz. Yani altıgen de olur ama yedigen olamayacağı için cevabımız Denizli oluyor. Altıncı sorumuz. Şekle göre aşağıdaki aşağıda verilen hangi üç noktanın birleştirilmesiyle bir dik üçgen oluşur? Güzel bir soru. Şimdi bize dik üçgeni soruyor çocuklar. Bakalım. A şıkkına A, F, B, F bir dik üçgen midir? Dik üçgen dediğimizde ne oluyor çocuklar? Bir açısı doksan derece olacak. Şöyle gösterebilirim. Yani şöyle bir dik üçgen olabilir. Şurası doksan derece işte. Veya şöyle de olabilir. doksan derece. Bunlar dik üçgen. Şimdi biz bunlara bakarak hangisi dik üçgen olur? Onu bulacağız. A, B, F. Çocuklar A ile B, bakın bunları birleştirirsek.
A, B, F. Birleştirsek olmuyor çocuklar. Bundan şey olmaz. E, nasıl diyeyim? Yani A, B, A ile B'yi, F'yi şöyle birleştirdiğimiz zaman bu dik üçgen olmuyor. Bu dar açılı üçgen çıkıyor. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. B'ye bakalım. B şıkkında B E D diyor. B E D üçgeni acaba dik üçgen olur mu? Bakın burada zaten bir, bakın çok kolay. Görüyor musunuz? Bakın dik üçgene benziyor mu? Hatta dik üçgen çocuklar. Benziyor, bırakın. Çünkü şöyle çizmiş. Bakın böyle olunca şurası doksan derece olduğunu anlamanız lazım. Değil mi? Şu kısımda şurası doksan derece işte. Aynı üçgen işte. Yani dik olması için böyle düz çizgi düz yapması lazım. Yani iki tane çizginin düz olması lazım birbirine. Hep dik üçgende hep düz olacak. Onu da söyleyelim. Söylesek daha iyi anlaşılır zaten. Düz olması lazım. Diklik bu şekilde düz olacak. Kale direği gibi yani. E bakıyorum direkt cevap çıktı. B E D dik üçgen. Bunu işaretleyelim. Peki diğerleri niye olmuyor? Bir de onlara bakalım. Diğerleri niye olmuyor? Onları da göstereyim. F C A. F C A olur mu? F C A. F C A. Şimdi bakıyorum. Şöyle birleştirdim. Bunu birleştirdim. Bunu birleştirdim. Olmaz. Normal bir dar açılı üçgen çıkıyor. Bu olmaz. F C A olmaz. Peki D B F olur mu? D B F. D B F üçgeni. E bu da dar açılı. Yani hatta şurası tam olmuş, çizemedim. Biraz dik gibi gözüküyor ama dik değil yani, merak etmeyin. Ben yanlış çizdim. Heh. Bakın dik olmaz. Dolayısıyla bu da dar açılı üçgen. D de olmaz, C de olmaz. Demek ki cevabımız B'ymiş çocuklar. Yedinci sorumuz, izometrik kağıtta verilen üçgenlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şıklardan giderek yine bakalım bunun cevabına çocuklar. Şıklar bize bunun doğruluğunu yanlışını gösterecek. A B E eşkenar üçgen. A B E eşkenar üçgen dediğimiz bütün kenarlar eşit olması lazım. A B E'ye bakıyorum. Kenarlar eşit mi? Şimdi sayalım. Kenarları saymamız lazım. bir, iki, üç, dört, değil mi? İzometrikte biliyorsunuz bütün noktalar birbirine eşit oluyor. Çapraz veya düz fark etmez. Hepsi eşittir. Şimdi dört dedik. Sayalım değil mi? Sayacaktık noktaları. Bir daha yeniden baştan alsam daha iyi olacak. Yanlış saymayalım çünkü. Şimdi noktaları sayalım. B ile C arası bir. C ile şurası iki. Burası üç, dört, beş, altı birim. altı tane. Şimdi E'den başlayıp e, tekrar noktaları saymamız gerekecek.
Evet ama noktalar sayarken ee, evet güzel bir şekilde saymamız lazım. Doğru. Sayarken nasıl sayacağız? Şurası bir oluyor. Zannediyorum. Evet, bu noktalar üst üste gelmemiş çocuklar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu noktalar üst üste gelmemiş. A B mesela altı birim gelmez o zaman. Yani bu, bu bir eşkenar üçgen olmaz. Çünkü izometrik değil. Noktalar üst üste gelmemiş. Farkında mısınız? Sayamıyorum yani. Sayamayacağım için bunu hiç geçelim. Zaten e, belli ki bura alt taraf sayılıyor, üst taraf sayılamıyor ve çaprazlar denk gelmemiş. Yani bu zaten altıdan da küçük gözüküyor. Yani sayamadığımız için zaten noktalar arası belli değil. O zaman direkt bunun olmadığını söyleyebilirsiniz çocuklar. Yani altıyı gösteremediğiniz için direkt ben bunu olmaz diyorum. B şıkkına bakalım. A D E dar açılı üçgen. A D E. A D E'ye bakar mısınız? Yani sizce hiç dar açılı üçgene benziyor mu? Çocuklar bakın şurası D açısı var ya. A D E'de. D açısı doksandan büyük bak. doksan derece şöyleydi ya. Düz geliyordu ya. Düz çizgi çekeyim ben size. Onu da göstereyim. Onu da göstereyim. Şöyle olması gerekiyor ya. Şu şöyle doksan derece olduğunu anlamanız lazım. Pardon, bir çizemedim. Ha. Şurası doksan derece bu şekilde. Bakıyorum doksandan büyük bu. Daha büyük. Dolayısıyla bu dar açı üçgen değil, geniş açılı üçgen. Dolayısıyla bu da olmaz. B'yi denedik. C'ye bakalım. A D C çeşitkenar üçgen. A D C çeşitkenar üçgen diyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bakalım çeşitkenar mı? Evet, bu bakın bunun kenarları sayılabiliyor çocuklar. Sayalım mı beraber? bir, iki, alt taraf üç, dört tane. Üst tarafta noktalar denk geliyor bakın. Çaprazlar denk gelmiş. bir, iki, üç ve dört. O da dört sayılabiliyor. Yine bunun çaprazları denk gelmiş. bir, iki, üç ve dört. Bu da dört birim. Bu eşkenar üçgen. Bak. Bu eşkenar üçgen. Görüyor musunuz çocuklar? A D C eşkenar üçgen diyemesi lazımken çeşit kenar demiş. Bak A şıkkında A B'ye eşkenar üçgen demiş. Halbuki A C D eşkenar üçgen olacak. O zaman A şıkkı da yanlış. C şıkkı da yanlış. Geri zaten D şıkkı kalıyor. A C B geniş açılı üçgen. Bu kesinlikle doğrudur. Zaten A D E'nin aynı benzeri A C B'dir. Aynısı. E, C de geniş açı doksandan büyük. Dolayısıyla direkt cevabımız D şıkkı deriz.
Sekizinci sorumuz. Noktalı kağıtta verilen K noktasının verilen noktalardan hangisine birleştiren doğru parçasının uzunluğu Y Z doğru parçasının uzunluğundan farklıdır diyor. He, şimdi biz farklı noktayı arayacağız değil mi çocuklar? Y Z doğru parçasının uzunluğunu bulmamız lazım. Uzunluğu kaç birim? Yatay kaç gitmiş çocuklar? Yataya bakalım. Yatay kaç birim gidiyor? Sayarsak bir, iki, üç, değil mi? üç birim. Y'nin hizasına geldik. üç tane yatay. Dikey kaç tane? Yukarı yani bir, iki, üç, dört tane de dikey var. Yani üç sola gitmiş, dört tane yukarı çıkmış. Öyle de diyebiliriz. Veya üç, üç yatay, dört dikey diyebiliriz. D. üç dört yani. üç dört. üç dört. Şimdi üç dört ile dört üç arasında fark yok uzunlukta. Bak paralellik, paralellikte üç dört aynı olması gerekiyor ama uzunlukta üç dört ile üç dört ile dört üç uzunlukta eşit çocuklar. Uzunlukta. Ama paralellikte aynı olmak zorunda. üç dört ise üç dört olacak. Biraz önceki yaptığım soru, soru gibi. Ama uzunlukta üç dört olur, dört üç, dört üç olur. Cevapların ya üç dört bulacağız ya dört üç bulacağız. Şimdi K noktasının verilen nok-, K noktasının verilen noktalardan hangisini birleştirirsek Y Z eşit olur diyor. Şimdi K ile mesela neyi birleştirelim? Sırayla birleştireceğiz işte, hepsini birleştireceğiz aslında. K ile R'yi birleştirelim. Birleştirdim. Kaç tane yatay gitmiş? Sayarsak bir, iki, üç tane. üç yatay. Kaç tane yukarı var? Dikey var yani. bir, iki, o da üç tane. Olmadı. Bu eşit değil. Bizimki üç dört arıyoruz. Veya dört üç arıyoruz. Bu olmaz. K R olmaz bir defa. K R'yi siliyorum. K R olmadı. K R olmadığına göre K S'ye bakalım. K S'ye bakalım. K S evet kaç tane gidiyor? Yatay bir, iki, üç. üç yatay. Kaç tane yukarı çıkıyor dikey? bir, iki, üç. O da üç tane. Olmadı. Bu da olmaz. K S de olmadı çocuklar. Geriye T ile P kaldı. K T ya da K P. Bir de K T'ye bakalım. Bir de K T, K T'ye bakalım çocuklar. K ile T'yi birleştirdim. Sayalım onu da. Evet. Kaç tane satır gitmiş? bir, iki, üç, dört. dört tane satır yani yatay. dört yatay. Kaç tane yukarı çıkmış? bir, iki, üç. Bakın bu dört üç çocuklar. Görüyor musunuz?
Bu doğru çocuklar o zaman. dört yukarı, yani dört yat, e, dört yatay, üç dikey. Doğru. dört üç olur dedik size çocuklar. Uzunluk olarak eşit. Mesela K P de olmaz. K P'yi yaparsanız bir, iki, üç, dört tane yatay, iki tane dikey oluyor K P'de. Olmaz. Demek ki cevabımız K T olacak çocuklar. K T. K T uzunluğu eşittir. Kime eşit? Y Z uzunluğuna. Uzunluk işareti böyle yaparsak. Demek ki cevabımız K T'ymiş. K ile T'yi birleştireceğiz yani T noktasını. T noktasını birleştirsem doğru oluyor. T. Anlaşıldı mı acaba? İnşallah anlaşılıyordur. Umuyorum. Dokuzuncu soru ve ünite değerlendirme sorunun sonuna geldik. Ünite soruların sonundayız. Şimdi A B C D diyor kare diyor yanda şekilde. K C D de paralel kenarmış. A C K açısı otuz beş derece olduğuna göre C D L açısını soruyor bize. Şimdi bakalım. Öncelikle A C K açısı otuz beş demiş. Şurası otuz beş. Pardon, üst taraf, özür dilerim. A C K. Şurası otuz beşmiş. Burası otuz beş derece. Ee, bu açı otuz beş derece ise C D L neresi? C D L. Ya paralel kenarın içindeki alan D açısını soruyor. Yani C D L dedi paralel kenardaki D açısını soruyor. Şimdi biz biliyoruz ki kare olduğu için A B C D kare demiş. Şurası doksan derece şuraya kadar. E bu açı doksandan büyük. Burayı biliyorum. Şuradaki açıyı bulursam soru çözmüş olurum değil mi? Peki onu nasıl bulacağız? Güzel soru. Onu nasıl buluruz? Şimdi şunu biliyorum ben. Ya da orayı bulmadan da direkt bulabiliriz. Yani D açısını bulabiliriz. Şöyle bulabilirim. Şimdi ben bir defa paralel kenardaki paralel kenarı kullanacağıma göre C açısını, şuradaki içindeki C açısını bulursam, değil mi? E, C ile D'nin toplamı yüz seksen derece. O zaman D'yi bulurum. E zaten A C B açısı C'nin tamamı doksan derece. Bakın renkler biraz farklı yapayım ki anlaşılsın. Çocuklar şurası C açısı doksan derece. Bunun bu tarafı otuz beş ise bu tarafında ne kalır? doksandan otuz beş çıkarırsam doksandan otuz beş çıkaracağız.
Geriye elli beş kalıyor. Yani şurası, şu kısım elli beş. Yani C açısı. Neredeki C açısı? Paralel kenardaki C açısı elli beş. elli beş ise D de onun ardışık açıların toplamı yüz seksendi. D, bu ikisinin toplamı yüz seksen olacak. C ile D'nin toplamı yüz seksen. E o zaman ben yüz seksenden çıkarırsam elli beşi cevabı bulmuş olurum. yüz seksenden de C açısını yani elli beş çıkarırsam evet benim cevabım çocuklar yüz yirmi beş derece olur. Yani D açısının cevabı yüz yirmi beş derecedir. Çocuklar videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.